Kobanî Kumpas Davasının ikinci etabı bugün görülmeye başlan, başlanıyor. Daha önce biliyorsunuz Kobanî Kumpas Davası'nda bir karara bağlanmıştı dava ve kararda içinde geçmiş dönemde eş başkanlığımızı yapmış olan sevgili Figen Yüksekdağ ve Selahattin Demirtaş'ın olduğu on üç arkadaşımız bu kumpas davasında haksız ve hukuksuz bir şekilde neredeyse müebbete yakın cezalar, cezalar verilmiş oldu. Ve daha önce milletvekili oldukları için bu aşamada isimleri olduğu halde bu aşamada yargılanmamış olan sevgili Hüda Kaya, Garo Paylan, Serpil Kemalbay, Fatma Kurtulan ve Pero Dündar arkadaşlarımız, milletvekillerimiz bugün onlarla ilgili iddianame yayınlandıktan sonra, iddianame sunulduktan sonra bugün ilk yargılamaları gerçekleşecek.